Çiğneni çukurun içine koyalım. Alnını değdir buraya. İki gözünü aç. Herhangi bir şikayetin görmemle ilgili var mı? Yok. Tamam. Peki kaça gidiyorsun okula başladın mı? Evet. Başta harfleri göstereceğim, Onlar okumam istiyorum, tamam mı? Bak bakalım. J J F. Evet, sağ olun sana. Burada ne yazıyor? E J T B B L. Evet, sağ olun sana. Kerem, çok evde telefonla uğraşıyor musun? Bu çantandaki ne? Tarif. Evet. şimdi tablet maruziyetinde çok fazla göz kuruluğu olabildiği için çocuklarda göz kırpma sürekli gözlerde yaşanma gibi etkileri olabiliyor. Bunlara detaylı bakmak lazım. Evet Kerem, Kerem'in şu anda göz kuruluğu yok. Yanma batma kaşıntı olur mu Kerem gözlerinde? Hı Şimdi Kerem gözünde bir sıkıntı yok ama tableti çok fazla. Ee, en azından iki saati açmayacak şekilde bakman lazım ve ara ara iki saat boyunca sürekli değil ara vererek bakman lazım. Tamam mı? Biz 20-20-20 kural diyoruz. Bunları ailelere anlatıyoruz normalde. 20 dakikada bir göze 20 saniye 20 metre uzağa bakacak şekilde ara vererek bakman gerekiyor. Hani iki saat bakıyorsan iki saat sürekli gözünün önünde Şimdi bu sende ileride göz bozukluğuna sebep olabilir. Kontrolleri ailesi getirmesini istiyoruz. Genelde bakalım. Şöyle parmağımı bakayım. Evet, parmağımı bakayım. Evet, güzel. Şimdi parmağını takip etmeni istiyorum. Takip et. Şimdi okulların açılmasıyla birlikte çocuklarımızı düzenli kontrollere getirmek gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Özellikle bu e, nesil biraz e, pandemi çocukları olduğu için düzenli olarak kontrollere getirmemizin önemini ekstra vurgulamak istiyorum. Pandemiyle birlikte çocuklar daha çok zaten online eğitime e, maruz kaldıkları için sürekli bir ekran, tablet, telefon ellerinden hiç düşmedi. Bununla ilgili çocuklara e, bir sınırlama getirmemiz gerekiyor normal şartlarda. 5-8 yaş arasında bir saati 8-12 yaş arasını 2 saati geçmeyecek şekilde bir sınırlamamız vardı ama pandemi çocuklarında böyle bir sıkıntı olduğu için, online eğitime sürekli maruz kaldıkları için bunu biraz aştık. Bu çocuklarımızda ne gibi problemler oldu? Bu çocuklarda okullar dışında açıldı. Belki düzenli kontrolleri getirilmemesi sebebiyle bu çocuklarda okul başarılarında bir düşüklük olabilir. Bunları kesinlikle atlamamamız gerekiyor. Ailelere bunu hatırlatıyoruz. Okul öncesi mutlaka e, okula başlamadan önce kontrollere getirmesini, Okula başladıktan sonra da öğretmenin dikkatini çeken mesela tahtaya gözlerini kısarak bakıyor, gözlerini kıpıştırıyor, e, yakına bakarken satırlara atlıyor gibi şeyleri öğretmenleri mutlaka dinlememiz gerekiyor. Bu konuda ailelere çok büyük görev düşüyor. E, öğretmenlerin söylediklerini kesinlikle dikkate alsınlar. Bize en azından yılda bir, özellikle normalde biz pandemiden önce iki yılda bir çağırıyorduk sağlam herhangi bir gözünde sıkıntı olmayan çocuklara ama pandemiyle birlikte biz bu süreyi bir yıla çektik. Yılda bir herhangi bir problemi olmayan çocukları görmemiz gerekiyor. Eğer ki öğretmeni size velilerimizi uyarırlarsa çocuğunuz tahtaya kısarak bakıyor gözünü oluşturuyor başarısında bir düşüşlük var hemen aklımıza kötü şeyler getirmeden önce belki basit bir göz problemiyle bu sorun çözülebileceğini aklımızdan çıkarmayalım. Bu konuda ailelerin üzerine düşen öncelikle baş ağrısı gibi bir şey de varsa, genelde göz bozukluklarıyla birlikte eşlik edebiliyor, bir çocuk doktoruna götürdükten sonra bize gelmelerini istiyoruz. Biz detaylı muayenelerini yapıyoruz. Çocukların burada halk arasında göz bozukluğu dediğimiz kırma kusurlarını, miyopi, hipermetropi, astigmatizma gibi tanıları burada koyuyoruz. Belki hipermetropinin düzeltilmesiyle çocuğun yakın görme bozukluğu düzeliyor, başarıları düzeliyor. Direkt okul başarısında bir artış olduğu için biz çocuklarımızı, aileleri, öğretmenlerin uyardığı şekilde hemen getirmelerini öğreniyoruz. Yılda bir normal şartlarda eğer ki gözlük problemi varsa 6 ayda bir görmek istiyoruz. Tablet maruziyetini özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü artık herkes ödevini, okumalarına, her, bütün çocuklarımız ne yazık ki ekrana bakarak elinde telefonla, tabletle bakıyorlar. Bu yüzden bunun önüne artık geçemeyeceğimizi anladık. Bunun için ne yapabiliriz? Burada ailelere biraz görev düşüyor. 20-20-20 kuralı dediğimiz bir kural var. 20 dakikada bir, 20 saniye, 20 metre uzağa bakarak yüzü dinlendirme dediğimiz bir göz egzersizi yapmasını istiyoruz sürekli 2 saat ödev yapacaksa bir çocuk 2 saat ekrana bakmamasını tavsiye ediyoruz. Biz bu hastalıkların miyopi, hipermetropi ve astigmatizmanın sadece bir gözlük tedavisiyle önüne geçebileceğimiz için çocuğunuzun okul başarısına, arkadaşlarıyla uyumunu, kendine güvenini sağlayabiliriz. Çünkü çocuklarda okul başarısını, özgüvenini de etkiliyor.